Gel. Kızım. Halil'cim, Tuğçe anaokulundan sana bir sürpriz getirmiş.
Bu sürprize rağmen, bu sürprize rağmen tamam o zamanı bir oku bakayım. Bu sürprize rağmen. Tuğçe'den
Tamam o zaman ayrılalım. İmkansızı sevip sevip ağlayalım. Peki o zaman anlaşalım. Gözden gizli gizli gönülden aşınım. Tamam o zaman ayrılalım. İmkansızı sevip sevip ağlayalım. Peki o zaman anlaşalım. Gözden gizli gizli gönülden aşınım.
Tamam o zaman.
Ben şunu söylemek istiyorum Seda abla. E, gerçekten de bir erkeğin aynen.
bir erkeğin yapması gereken her şeyi şu kız kız haliyle sana yaptı.
Evet. Evet yaptı abla.
Ve bundan hiçbir kompleks duymadan, hiç gocunmadan, cesurca.
Ben her zaman sevgisine, saygısına ve aşık olduğuna gerçekten inanan bir insanım. Ben o kadar gaddar bir insan değilim ama ben demin de söyledim abla. Ben de bir insanım sonuçta. Ben de bir aşık olup evlenmek istiyorum. Tamam, güzel sürprizler ama ben her defasında son noktayı koydum. Burada beni yalancı duruma çıkardılar Ceren'le beraber. Ben hiçbir zaman bunları yapmadım kendisine. Zaten ben ne kaybettiysem insanlığımdan ve saflığımdan kaybettim. Her zaman da böyle oldu. Ben hediyesini kesinlikle kabul etmiyorum. Etmeyeceğim de. Bir, yani bir tır dolusu gül de olsa kabul etmeyeceğim.
O zaman bana dışarıda umut vermeyeceksin Halil.
Bundan sonra ben hala...
Ben niye durduk yere böyle yalan söyleyeyim? Niye bana gelip bana seni seviyorum diyorsun?
Tuğçe, sen kendi kendine hale sona görüyorsun. Olayım sana.
Ben olanları söylüyorum. Ben olanları söylüyorum.
Abla ben son noktamı her zaman koydum.
Koymadım. Kesinlikle.
Ben koyuyorum da sen koymadın yani son noktayı.
Ben koymadım, ben söylüyorum.
Yani aynen.
Ben seni seviyorum ama ben bunu her zaman söyledim. Ve ben daha fazla yapmaya da hazırım. Hiçbir zaman gocunmadım, pişmanlık da yaşamadım.
Son noktayı koydum kesinlikle olmaz. Bak ailem de istemiyor, ailem de karşı. Ben ailemi hiçbir zaman ezip geçemem.
Annem babamı hala dedin diyor ya.
O zaman dışarıda bana ümit vermeyeceksin ki ben de bu sevgiden vazgeçeceğim. Sen bu ümitleri veriyorsun, benim benim ailem de biliyor.
Bak sen burada ağlıyorsun ya, ben akrabalarımdan gerçekten de çok büyük şeyler duyuyorum. Mesela Seda abi teyzemler arıyor, diyor ki neden ağlatıyorsun kızı?
Anne, annen de söyledi ya şimdi.
Evet, ailem de kızıyor. Babam da kızıyor bana.
Bütün aile arıyormuş e, Halil'in annesini. Kızı niye ağlatıyorsunuz diyorlarmış. Sana üzülüyormuş aile aslında.
Ya aslında bir bahane de yok. Oturuşuma kalkışıma diyorsun. Ben nasıl oturuyorum?
Oturuş kalkış onu demiyor be yavrum.
Ya bak Seda abla demin sana çok güzel izah etti.
Şu oturuş kalkış.
Çocuksu demek istiyor biraz.
Hepinize anlattım yani.
Oturuş kalkış derken çocuksu diyor.
Evet abi, ben hiçbir zaman kendi
Tavır, karşıdaki kişiye hitap.
Ama ben söylüyorum.
bak kendini sen diyorsun ki yorumlarına beni rencide, ben seni rencide edecek hiçbir kelimede bulunmadım ki.
Mesleğim diyorum ya. Dışarıda bunları dediğin için burada geçen hatta adım yan yana konmasın dedim. Niye o zaman dışarıda benim yanımdasın?
Evet artık bak ailem de istemiyor seni Tuğçe.
Halil niye yanımdasın o zaman? Bana bunu açıklar mısın?
Allah aşkına yanımdasın diyorsun arkadaşlar bir konuşun. Ne zaman yanında oldum ben bu kişinin ya? Abla yayından çıkıyorum.
İkiniz konuşun ya, ikiniz konuşun.
Ya lütfen artık yalan söyleme.
Bak yayından çıkıyorum, servise gidiyorum. Bu kadar yani.
Ben doldum artık. Ben gerçekten yoruldum.
Ben de yoruldum ya.
Sen yordun beni.
Evet ben de yoruldum yani.
Dışarıda böyle yapıp burada böyle demenden.
Yani böyle yaparak gerçekten benim kısmetlerimi kapatıyorsun. Sen kendi kısmetlerini kapatıyorsun.
Benim kısmetim kapansın, benim umurumda değil.
Belki benden daha iyi insanlar çıkacak senin karşına Tuğçe.
Ya istemiyorum diyorum daha iyisini. İstemiyorum.
Ben ne diyeyim sana ya?
Ben daha sana nasıl açıklayabilirim? İstemiyorum ya.
Abla her zaman son noktaya koyuyorum, böyle yapıyor. Beni de vicdanen rahatsız ediyor ya.